Mr. Beast'in yepyeni story oyununa hoş geldiniz. Ceroş, başlıyoruz. Hazır mısın? Oyunun müziğini bir...
Hazırım.
Hadi gel hemen girelim ve hızlı bir şekilde başlayalım.
Gol oldu. Kırılmıyor. <laughs>
Ceroş'la birlikte Mr. Beast Story başlıyor arkadaşlar. Gel. Çabuk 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 çabuk.
Geldim. Oy, ışınlandık.
3 kişiyiz, Mr. Beast yarışması. Hadi bakalım.
<laughs>
Aa, Show Speed var. <laughs> Show Speed.
Hani?
Ya, school is almost done after P. Türkçe yapalım.
Bedenden sonra diyor okul bitmek üzere.
Mr. Beast videosu izlemek için sabırsızlanıyorum.
Benim evime gelebilirsiniz diyor ve birlikte izleriz diyor. Şimdi zilin çalmasını bekliyoruz. Beden dersindeyiz arkadaşlar.
Okul bitecek. Sonra eve gidiyoruz. Mr. Beast videosu izleyeceğiz. Haydi bakalım.
Ya siz ikiniz tek ben kaldım. Bu golü attırmayacağım size.
Topu gol atmak istiyoruz ya.
Hayır.
Aa, gol.
<laughs> Hayır, olmadı gol. Hayır. Direkten döndü. Hayır.
Gol oldu. <laughs>
Topun içinde kaldı.
Zil çaldı, zil çaldı. Ay, topun içine girdim.
Evet, ben de.
<laughs>
Şaka mı bu ya? Tamam, o bizi çekecek şimdi.
Bir de <laughs>
Oh, kurtarın bizi. Umarım topun içinde oraya ışınlanmayacağız. Oh.
ay, kurtulduk.
Show Speed'in odasına geldik. Wow.
Dağınıklık için özür dilerim diyor. Temizlememe yardım eder misiniz diyor.
Toplamam için. Evet, olur dostum.
E niye senin temizlemene yardım edelim? Biz gelmeden önce temizleseydin ya buraları.
Toplayalım.
Kokuşmuş çorapları.
Bastım.
Bastım.
Bastım. Oha, bir sürü. Yalnız yerde kayıp şeyi vardı, gördün mü?
Yok, görmem. Ya zaten bir canavar veya bir yerden bir şey çıkacak zaten. Bir şey de olacak da.
Yatağın üstünde kaka vardı arkadaşlar. <laughs>
Ya ne yapıyorsunuz ya?
Bir şey yiyelim. Acıkmışız.
Bir şey yememiz lazım. Önce video izleyelim diyor.
Yok, mutfağa git diyor. Geldik kanki mutfağa. Ben oturayım şöyle.
Kırılmıyor. <laughs>
Acaba ne olacak çok merak ediyorum.
Dolabı açayım şöyle. Herkes istediği bir şeyi alsın diyor. Ay, bir şey değil mi? Kesin birisi öldürüyor.
Hamburger.
Hamburger mi aldın?
Aldım.
Tamam, ben de hamburger aldım.
Kutup ayısı. <laughs> Okey, aldık, tamam.
Tamam.
Ne yapacağız abi şimdi?
Bu neden bu kadar kızgın?
Artık Mr. Beast videosu izleyelim. O Show Speed'in tipi öyle ya gerçekte de.
<laughs>
Şimdi video izleyebiliriz.
Doydum diyor. Kumandayı bulacağız şimdi. Ama sen de.
Kanka her türlü bizi uğraştırıyorsun ya.
Bence yatak odasındaki şey çekmeceler. Aa, buldum.
Hep bizi uğraştırıyorsun kanki ya.
Şimdi oturup izleyebiliriz. Açın diyor televizyonu.
Basıyorum. Bastım. Mr. Beast videosu geliyor. Mr. Beast akşam video paylaştı herhalde, ona bakacağız şimdi. Çok değişik bir challenge tasarladık. Mr. Beast Show. 8 insan bu challenge'ı tamamlayıp başaracak. Mr. Beast yarışması başlıyor.
Uf.
Bu çok zor, sıkıntılı bir şeymiş.
Uf, bu ne?
Yeni yeni challenge'lar.
Ah. Umarım diyor biz de katılabiliriz bir gün diyor. Yarının getireceğini neler bilemeyiz. Yarının ne getireceğini. Şimdi uyumamız lazım. Belki uyurken kendimizi...
Evet. Rüyamızda ancak görürüz diyor herhalde.
<laughs> Evet, evet.
Ancak rüyamızda görürüz Mr. Beast yarışmasına katıldığımızı.
<laughs>
Kendi yatağım burası mı benim acaba? Burası galiba.
Nereden bildin? Acaba benimki de pembe olabilir mi?
Otomatik seçiyor sanki çünkü o yatmıyor bak üstüne.
Nereden bildin? Ha, bir şey olmadı, tamam.
Yok yok.
9 saat sonra.
Ya horlama diyorum sana heronpuppy ya.
Ya ben kullanmıyorum ki ya. Allah'ım yarabbim. Sabah oldu, horoz öttü, hadi kalkın. Haydi kalkın. Şansipet. Haydi okula gidelim kanka, kapı çalıyor.
Ha, kapı çaldı.
Kalk. Mr. Beast yarışmamıza katılmak ister misiniz diyecek şimdi. Bu kim?
Bu kim?
Mr. Beast mi geldi yoksa? Mr. Beast.
Aa!
Oo, harbiden Mr. Beast gelmiş.
<laughs>
Tebrikler çocuklar. Siz benim seçtiğim Obby Game Show'una, yani Obby oyununa katılmaya kazandınız.
Benim.
Takip edin diyor değil mi?
Evet.
Olamaz. Bu gerçek dostum. Bu bir gerçek. Oha abi hemen bizi Squid Game'e aldın ha. Hemen bizi niye Squid Game'e aldın?
Ölümcülse ben katılmak istemiyorum abi.
<laughs> Abi geri döneceğim. Red light, green light. Abi ölmeyelim burada.
Şimdi ilk oyunumuz kırmızı ışık, yeşil ışık. 45 saniyemiz varmış karşıya geçmek için. Hazır mısın?
Bu oyunu her zaman yaparız Mr. Beast.
Green light. Dur.
Sorun yok. Devam.
<laughs> Ay, ölüyordum yalnız, gördün mü?
Sorun yok, devam.
Bak benimle bir yarışıyor gibisin ama.
Yo öyle normal koşuyorum. Korkuyorum bu oyunda, ölmek istemiyorum.
Geçtim.
Yes. Geldik Mr. Beast. Geldik Mr. Beast.
Geldik. Kanki geldik geldik. Mr. Beast geldik diyorum. Alo.
O oynayacak, 10 saniye sonra bitecek.
Şunun üstüne falan çıkayım. Mr. Beast'in üstüne çıkayım mı?
Boşlukta ki.
Bak kafasına çıktım.
Aa, o 10.000 dolar verdi.
<laughs>
Zenginlik be. İlk 10.000 dolarımız.
Aha.
Sıkıntılı oyun bu.
Ya bunu hiç yapamıyorum. Ya böyle şeyler yapma abi. Mr. Beast abi.
Bu sıkıntılı. Bu sıkıntılı.
Azıcığını kapat abi.
Karşıya geçebilecek çok az sayıda oyuncu var. Bir kişi geçecek ve kazanacak falan diyor. Başlıyor muyuz?
Nereden? Atlayacağız.
Başladı. Allah değilim sandım. Herkesten önce ay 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 ay. Herkesten önce bu parayı kazanmalıyım.
Çünkü bu parayı en çok ben istiyorum Mr. Beast. Senin çikolatalarını yiyorum, hayranınım.
Mr. Beast hayranınım abi. Abi geldim. Bir kişi geliyordu, ben geldim. Parayı verme onlara. Geldiler.
<laughs>
<laughs> Yarışmacı kendini kaptırdı ve rekabete şey oldu.
Canım azaldı. Ölme uğruna geldim.
Benim de. Benim canım azalmış mı?
Evet azalmış.
Evet hepimize. Oo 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 zenginlik.
<laughs>
Güzelmiş. Of.
Uf.
Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar videomuzu burada beğenmeyi unutmayın. Burada abone olmayı unutmayın. Bakın Mr. Beast yarışmasına girdik sizin için. Bir likelamayı unutmayın arkadaşlar.
Evet şimdi ne yapıyoruz? Bu çekiçlere değmeden kırmızı butona basacağız.
Tuşa basacağız. Yapabilir miyiz Ceren?
Yapmamız lazım.
O bu niye aşağıya ne olacak?
Aşağıya düşmememiz gerekiyor.
Aa yapamazsak ya. Aa şey sandalye kırma.
Tamam. Hadi.
Sandalyeye fokuslan diyor.
Sandalyeyi kırıyoruz.
Bu diğer hikayedeki oynadığımızla aynı.
Aa.
Allah. Ha birleştir. Aynen.
Tamam. Tamam.
Ben yapamadım daha.
Merdiven oldu.
Ben yapamadım daha.
Şimdi geçeceğim arkadaşlar.
Olmaz, tersten çıktım. Parayı kaptırıyorum Ceren'e. Olamaz, geliyorum. O para benim.
O para benim. O para benim.
Öldüm. Vallahi öldüm. Devam et diyorum.
O 39 Robux diyor Ceren.
Ha, ben butona bastım. Ben butona bastım.
Lütfen. Lütfen oyundan düşmek istemiyorum.
Aa, keşke Roblox'ta girseydim.
Ve 10.000 dolar benim. Dın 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 dın. Şimdi köprü oyunu geldi. Camlı köprü. Lobiye mi gittin?
Evet, çok kötü oldu.
Ya.
Hadi devam.
Cam köprü kaldı ve sadece 2 kişiyiz. Nasıl bileceğim? Ha, Mr. Beast çikolatalarını atlayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben öldüm, yarışmadan elendim, eve gidiyorum şimdi arkadaşlar. Beni eve götürüyorlar.
Ha, tamam, paramın bir kısmıyla sana Mr. Beast çikolatası alacağım.
Olur.
Geçtim. Çikolataların hepsi benim.
Tek rakibim kutup ayısı artık.
Kutup ayısıyla ben kaldık. Kutup ayısı, seni öldüreceğim. Bütün paraları benim olacak. Seninle paylaşmayacağım. <laughs> Geçtim bir bölümü daha. 40.000 dolarım oldu şu anda. Bu ne? Şimdi kapıdan kaçma oyunundaymışım. <gasps> Doğru cevap vermem gerekiyormuş sorulara. Ah, tamam, hazırım. Mr. Beast'in kaç takipçisi var? 50 milyon mu, 75 milyon mu, 100 milyon mu, 200 milyon mu? 100 milyon mu?
En çok hangisi ise ondan bir aşağısını seç.
Çabuk söyle. Öleceğim.
O en çok hangisi ise ondan bir aşağısı.
Öldüm. Öldüm.
Supayısı kazandı yarışmayı. Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok. İnanmıyorum. Kutup ayısı kazandı. Seninle paylaşmayacağım. Kaldım öyle, biliyor musun? Kaldım, hiçbir şey yapamadım. Sorular sordu bana. Ya. <laughs> Mr. Beast'in takipçi sayısını unuttum. Kazanacağım.
220 milyon. 220 milyonmuş.
Ya. Son anda 200 milyona bastım ama çok geçti her şey için. Bugün heronpuppy ile birlikte Mr. Beast'in yarışmasına katılıp sonuncu olduk. Videomuzu izlediğiniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bye bye.